Bugün Broken Through isminde bir korku oyunu oynayacağız. Indie yapım. Ne olduğu hakkında bir fikrim yok. Tam yanında PC resmi var bir tane. Okey, let's go. Başlayalım abi. Bu şekilde ana menümüz. Ava William'ın sonu, Leo William kaybolmuş. Okey. Birinin annesi kaybolmuş. Hayır lan. Kadının oğlu kaybolmuş. Ne kadar arasalar da bulamamışlar. Bu durumdan 7 yıl sonra eleman oğlunun ölü olduğunun mektubunu almış. Ve çocuğa dair hiçbir şey bulunamamış şimdiye kadar. Sanırsam her şey bu olmalı. Durduğunuz için teşekkürler. Leon'un eşyalarının bir kısmını size vermek isteyeceğini biliyorum. İkinizin ne kadar yakın olduğunu bilerek. Her neyse, ben şimdilik içeriye giriyorum. Dikkatli sür, okey. Tamam, görüşürüz. Bay bay. Allah, ben ne yavaş kapattım. Çok hızlı yürüyoruz lan. Ha, şimdi biz arkadaşız galiba. Onun eşyalarını bir kısmını bize verdi annesi. Hı. Kulaklığın diğerini de takayım da ambiyans daha iyi olsun. Daha iyi hissedeyim. Broken through. Kırıp yarmak mı ne bu? Ne demek? Retro wave bir müzik çalıyor. Biz mi sürüyoruz? Evet. Oo, arabayı biz sürüyoruz. Bekle, hiçbir şey gözükmüyor. Aa, bir dakika durabilir miyim? 7-Eleven'a gidelim diyor. Gidelim. Kökle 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 daha hızlı. Ne oluyor? Damn. Kaldırımdan sürebilir miyim? Ne oldu? Hop. Aynada yok ya. Çıkalım. Allah, ben boşuna mı ben böyle park ettim? Here we are. Atıştırmalık bir şeyler al. Alalım. Cips alacaktık. Öyle demişti. Nacho güzel oluyor. Eleman spamlandı.
2 dolara satın alabilirsin. Alalım. Ama dur. Bu cipsi gerçekten almak istiyor musun? İçinde neredeyse cips yok. %70 hava. Aa, evet. Sana belki kendi markamı önerebilirim. Jordan'ın Jolly cipsleri. Sıfır hava %100 cips. Onun için reklam bile yaptım. Aa, ilgi duymuyorum. Üzgünüm. Reklamı görmek ister misin? Belki senin fikrini değiştirir. Göreyim.
Hi, my name's Jordan. I have a question for you. Do you ever buy a bag of chips just for the bag to be 75% air and 25% chip? Is the answer yes? Well, I've got the product just for you. Jordan Jolly Chipper, 0% air, 100% chipper, made out of the freshest potatoes. Isn't that right, Margaret? You heard it from here first, folks. Jordan's Jolly Chipper. Buy it now for $2.99. And have a jolly day.
<laughs> Aşağıda neden kamu spotu geçti? Ölümler falan. What the fuck? Lütfen satın al. Hell no. Peki o zaman. Tamam. Görüşürüz. Gidelim. Kulaklığın birinin pili bitti ya. Döngüde müziğimize gidiyoruz. Aa, keşke bir arabam olsa ya. Tamam, aa, bu düz park etmemi istiyor. Kutuları götürmeyecek miyim içeri? Kutular nerede? Kutular nerede lan? Kutular nereye gitti oğlum? Birinin çocukluk kabusundan esinlenilmiş galiba.
7 out of 10 doctors recommend this toothpaste. Great for bad breath and bad teeth. You got a date coming over and your breath stink? Well, don't worry. This toothpaste will knock your shit out so hard.
Aa, bu kadar televizyon yeterli. Yatağa gitmeden önce kutuları açabilirim. Kutular buradaymış. Şansa bak. Burada ne var? Bir dizi kitaplar. Kirli çamaşırlar. Dördüncü dünya. PC'imde bir deneyeyim.
Posterler. Müziğe ne oldu ya? Pencereden biri bakıyormuş gibi hissettim böyle çalınca. Frying pan. Hem de ne PC. Otur. Oyunu çalıştır. Arrow keys'lerle hareket ediyoruz. Interact için enter. Okey. Bu ne? Sister Location'daki şeylere benziyor lan. Mini game'lere. Müziği falan da andırıyor. Burada bir eleman var. Bir seçim hakkın var. Tamam. Hava kararıyor galiba. Evet. Fark etmiyor. Yürümem yeterli havanın kararması için. Evet. Skinwalker var galiba burada. Bu yoldan devam etme. Bas girdi. Kulaklığın pili geldiyse takalım. Ne kadar devam edeceğim? Sigma Male var lan karşıda. Neden? Öyle bakıyor. Montlu adamdan ona dikkat et diyor. Allah belanı, ben niye konuşamıyorum ya? Yürümeye devam. Evet, montlu adam da burada. E diyen köpek balığına benziyor. Ben niye her şeyi bir şeye benzetiyorum? Evet, montlu adamın yanına geldik. Breaking through. Oğlum bir dakika, ben neden hiç korkmuyorum? Dışarı çıktı. Ey, get up. Exit your room. Mağara gibi bir yerdeyim şu an. Oğlum ben niye hiç korkmuyorum ya? Oyun daha şimdi başladı. Tamam. 4 level'ı tamamla ya da ölümden daha kötü bir kaderle karşılaş. Peki. Hadi go go. Level'i bitirmek için kapıyı bul. Tamam. Karardı etraf. Yaratıklara dikkat et. 1. Köprüyü geçtiğimde ağlıyordum ve suya dalıp boğulduğumu düşündüm. Tom Thomas. Oğlum boynu uzun galiba. Uzun olduğuna neden dert ettim? Kanalımı doğruladım ama doğrulanmamış diye gösteriyor. 15 dakika sınır var. Level 1. Köprü. Tamam. Gidelim.
Sırat Köprüsü'ndeyiz herhalde oğlum, bu ne? Dengesiz yürüyoruz bir daha. Kayık var. Fısıltılar geliyor. Biri sifon çekiyor. Biri sıçıyor. Biri dümdüz sıçıyor şu an. Dikkatle geçin. Sağ tıka bastım zoomlar diye. Look through. Evet. Voodoo bebek var bir tane. Devam edelim. Evet, biri boğuluyor. Düşmeseydin. Oğlum ne uzun köprüymüş ya. Takip ediliyorum. Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ha. Kimse yokmuş. Suyun seviyesi mi arttı? Aa, geldik. Ya bu ne oğlum? Ne tam olarak anlamadım. Bu ne oğlum? Ha, eleman suyun üstünde lan. Ben de geldik sandım. Kaburgaya benzettim. Kocaman bir canlı kaburgası böyle. Aa, kıyı gözüktü. Tek orada kıyı varsa ben niye buradan gidiyorum? Allah be, bizim eleman parkur ustası resmen. Bu ne? Eleman nereden nereye atladı lan? Ya Rabbi şükür sonunda ulaştık ya. Aha, kapı. Enter. Aa, girdik ve çıktık. Evet. Oda 2 nerede? Burada. Arkadaşımız buralarda bir yerlerde olabilir lan. Düşününce şimdi. Eleman kayboluyor, bulunamıyor ve ondan geriye boyun kalıyor. Ya burada ölü ya da kayboldu. Buralarda belki yaşıyordur bile. Bazenleri sadece gözlerimi kapatıp açtığımda daha iyi bir yerde olmak isterim. Tom Thomas. Kim bu Tom Thomas ya? Sürekli böyle atasözü yazıyor. Oğlum oyun iyiymiş lan bayağı. Bunlar ne? Gemi güvertesi gibi bir yerdeyim şu anda. Ya da garip bir backrooms benzeri bir yer, bilmiyorum. Bir puzzle var. Hemen dur bir dakika. Kırmızı, yeşil, mavi, sarı. 1, 2, 2, 3, 2, 3, 2, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 4, 3, 2, 4, 1. Kolaydı by the way. 1. Level 2 merdivenler. Bu biraz daha gerici galiba.
Onu gördüğünde onları hemen kapat. Reflekslerimi sınayacak biraz. Elemanın tekini gördüğümüzde gözümüzü kapatacağız. Sorun şu, önümü göremiyorum ki zaten. Çöp kutusu. Çok gerildim lan. Geriliyorum ama korkmuyorum bak. Değil mi? Jumpscare'den falan da korkmadım. Bir dakika, bu him değil değil mi? Abi hadi yeter ya. Bu sefer korktum. Fark ettiysen sürekli bak tekrarlıyor. Repeat böyle her şey. O iyice odaklanmamı sağlıyor. Böyle müzik falan çalmaya başlıyor. İyice odaklanmaya başlıyorum. Sonra pat diye çıkarıyor. Don't let them. Aa. Oğlum durun. Durun durun durun. Durun lan. Burada insan zaafları yazıyor lan. Hepsinin anlamını bilmiyorum ama hepsi açılacak değil mi az sonra bir anda? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Oh. Gericiydi. Abi ben bunu oyun tek seferde oynayacağım da bunu iki part yapmam lazım. Çünkü yani level 2'ye gelmeme rağmen 30 dakika oldu. Editle falan ben bunu belki 15'e indiremem bile. O yüzden bunu iki part halinde 2 günde atayım. Her zaman gibi multivitamin içmeyi unutmayın. Görüşürüz.